Her şey normal mi?
Emm, <chuckles> Evet, normal.
Normal mi? Gireyim mi? Başlayayım mı yavrum?
Baş başladı şu an, evet.
Evet, kıymetli takipçilerim, uzun bir aradan sonra yeniden canlı yayındayız. Sizlerden çok istek geldi. Oktay Usta, tek, tekrar canlı yayınlara döner misin dediniz. Sizler için Oktay Usta inşallah Allah izin verirse haftada bir gün yine canlı yayın yapmaya devam edeceğiz. Bugün sizler için kahvaltılık hazırlıyorum. Menemen olacak. Efendim,
Hepiniz hoş geldiniz. <chuckles>
menemen, Tuana soğanlı mı seversin soğansız mı?
Bence menemen soğansız olur. Sizce soğanlı mı olur, soğansız mı olur?
Se seyircimize başvuralım. Seyircimiz bu konuda ne diyorlar efendim? Menemen soğanlı mı, soğansız mı? Siz hangisini seviyorsunuz? Lütfen yorumlara yazın. Beğenilerinizi de bekliyorum. Daha geniş kitlelere ulaşmak için bu konuda destek olursanız çok mutlu olurum. Evet.
Baba sen soğanlı mı seviyorsun yoksa soğansız mı seviyorsun?
Onu ben birazdan açayım.
Tamam.
Oktay Usta, menemeni soğanlı mı seviyor, soğansız mı seviyor? Canlı yayınıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni gelen seyircilerimiz vardır. Dün e, Instagram'da, TikTok'ta paylaşımlar yaptım. Her yerden duyuruları yapmaya çalıştım. Bugün için canlı yayın yapacağımı efendim e, canlı yayında birlikteyiz. Lütfen bildirim zilini, zilini açarsanız her zaman haberdar olursunuz. Menemen hazırlıyorum. Şimdi
Herkes diyor ki bence soğanlı olur diyen de çok fazla, soğansız olur diyen de çok fazla.
soğanlı mı, soğansız mı?
Bence soğansız.
Domates.
<chuckles>
Bakalım Oktay Usta bugün hangisini alacak? Ama ben şimdi seyircilerimizden gelen isteklere göre e, devam edeceğim.
Hadi bakalım. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz kıymetli takipçilerim. Domatesin güzelliğine bakın. Çanakkale mi acaba? Şimdi domatesle e, menemen hazırlarken kabuklu hazırlarız. Yani ben birinci e, burada püf noktası mümkün mertebe kışın olursa mecburen kabuğuyla birlikte olur. Ama yaz geldiğinde kabuğunu soyuyoruz. Kabuk soymada iki, üç tane yöntem var. Bir tanesi bıçakla, ikincisi ve şimdi hemen ikincisini sizlerle paylaşıyorum. Menemen hazırlıyorum. Menemende efendim hemen öncelikle domatesin kabuğunu soyacağız. Domatesin kabuğunu olur.
Soymadan olur mu?
Yalnız olur da yerken biraz böyle dilinize domatesin kabukları gelebilir. Benim için problem yoktur.
Hımm.
Ben öyle de severim diyen seyircilerimiz de olabilir. Efendim e, kabuğuyla da doğrayabilirsiniz ama soyarsanız böyle damakta sevgiyle bir tad olur.
Bir soru var. Diyorlar ki kızınız da sizin gibi mutfakta iyi mi acaba?
Allah! Heyecan yaptım.
<laughs>
<laughs> Heyecan yaptım. Tu- Tuana bu sorunun cevabını sen vereceksin öyleyse.
Emm, babam kadar, ııı, çok fazla yapamıyorum ama tatlı yapmayı çok severim.
Tatlıyı sever.
Yemek yapmak biraz daha zor geliyor bana ama tatlı daha, eee, kolay geliyor. Daha eğlenceli geliyor.
Bir ve son zamanlarda yapmış olduğumuz YouTube kanalımda da var. Spoonful tatlısı.
A, evet, o çok güzel olmuştu. Kesinlikle deneyin. Ben çok seviyorum.
Değil mi?
Evet, çok hafif bir tatlıydı.
Öyle güzel ki böyle. Daldırın kaşığı, sevgiyle efendim daldırılıyor kaşıklar. Spoonful tatlımız gerçekten güzel oldu. Çocuklarınız bayılacaklar. Chef Oktay Usta'nın YouTube kanalında.
Evet.
Evet, domatesin kabuğunu hızlı bir şekilde yo- soymanın yöntemini, hiç fire vermeden soymanın püf noktasını hemen sizlerle paylaşıyorum. Seyircilerimiz gelmişler mi? Dünkü duyurumdan sonra herkes toparlandı mı bakın. Canım, domatesin kabuğu lütfen hemen ayrılır mısın bulunduğun yerden?
Teşekkür ederiz. Uyumlu bir aile olduğumuzu söylemişler.
<laughs> Allah hepinizden razı olsun.
Çok teşekkür ederiz. Aleykümselam. Hepiniz hoş geldiniz.
Evet, canlı yayınımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Herkes bir beğeni basar mı?
Aaa, beğeni atmayı unutmayalım. Takip ederseniz çok seviniriz.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Şimdi domatesin efendim kabuğunun kolay ve hızlı bir şekilde nasıl soyulduğunu inşallah sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Beni mahcup etme olur mu? Canlı yayındayız.
Peki takipçilerimiz kabuğunu ateşe tutmadan nasıl soyabilirler?
Evet, şimdi inşallah e, bir yöntem daha suyun içine daldırıyorsunuz, çıkarıyorsunuz. Onu da hemen sizlerle inşallah birazdan paylaşacağım.
Ben mesela soyarken domatesin yarısı gidiyor.
Ha işte ondan dolayı ben bu, e, bu püf noktasını inşallah paylaşmaya çalıştım.
<chuckles>
Domatesin kabuğu gitmesin diye.
Teşekkürler. Size de hayırlı günler.
Son anneler geldi mi? Bugün çok özel bir gün.
Evet.
Güzel anneler. Ee, efendim anneler gününüz kutlu olsun. Rabbim sizlere hayırlı ömürler versin. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Anneler gününüz kutlu olsun.
Eee, bu arada görüntü kalitesi nasıl sizce? Nasıl görüyorsunuz?
Heh, onu da soralım.
Onu da bir sorayım size. Emm Evet.
Moderatörümüz bugün Tuana. Evet. Domatesin kabuğunu.
Tamam.
Beğendi mi seyircilerimiz?
Herkes çok beğendi domatesi.
Bakın hiç dokunmadım. Sadece bir çatal yardımıyla her iki taraftan da şöyle görelim.
Aleykümselam, sizlere de selam.
Şimdi domatesin kabuğunu soyuyoruz. Tuana, e, oradan acaba şöyle e, moderatör olarak parmağın ucuyla biraz zoom yapma şansın var mı?
Onu bilmiyorum.
Bak şöyle tarif edeyim.
<chuckles>
Bak parmak, parmak uçlarıma bak.
Hıı.
Şöyle hafiften zannımca
Oluyor mu? Eee
yeni ya. Çocuk çok yeni.
A Biraz acemiyim, kusura bakmayın. Tam bilemiyorum olur mu olmaz bozmak istemedim ama g görüyorsunuzdur diye umuyorum.
Tamam o, o da <laughs> o zaman domatesin kabuğunu soyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgiyle bakın. Görüyor musunuz?
Görüntü biraz bulanık sanırım. İnternetten kaynaklı olsa gerek ama görüyorsunuz değil mi gene de? Yani çok fazla bulanık değildir diye düşünüyorum.
Soralım. Biraz bekleyeyim yoksa.
Biraz bekleyelim, eee, görüntü kalitesine göre soyalım.
Düzeldi mi? Düzeldi mi? So
Bulanık ve ev evet, ekranı bilerek yan ayarladık, hani, böyle, daha geniş görün diye. Bir dakika vereyim size, hemen şu interneti bir değiştireyim.
Şey,
Ş- heh, şimdi değiştirdim. Şimdi nasıl acaba? Belki şu an daha iyi olabilir.
evet, seyircilerimize soralım. Şu an görüntü daha iyi mi?
Evet, bir soralım nasıl olduğunu.
Şimdi uzaya mı bağlandı Tuana?
Valla, eee, ben de anlamadım. İnternet Eee, bakalım ekran donuyor.
Şimdi ev internetinden uzaya mı çıktın?
Iıı, yok, evin internetine geri döndüm şimdi.
Hoş geldiniz geri.
Çünkü, eee, uzay interneti <chuckles> ben şimdi daha iyiymiş. Ha, tamam o zaman netleşmiş.
Tamam, o zaman o zaman devam ediyoruz efendim.
Evet, o zaman soyuyoruz şimdi.
Domatesin kabuğunu soyuyoruz efendim. Bak soy aç. Görüyor musunuz? İncecik, zar gibi, hiç fire vermeden. Bu yöntemle yaptığınızda hem çok lezzetli olur, e, aynı zamanda e, domatesinizden hiç fire yok. Sıfır fireyle hazırlanmış bir efendim menemen olacak. Aynı zamanda böyle biraz da közlenmiş tadı da yakalamış olacağız. Şimdi pişirme bölümüne geçiyoruz. Bu domates bayağı büyük bir domates olduğu için iki domatesin hemen hemen e, yerine yeterli gelir bak.
Hı hı.
Kocaman bir domates. Evet. Canım sen böyle gelir misin? Şimdi soğanlı mı soğansız mı bölümünde seyircilerimizden neler geldi?
Evet. Yani yarısı soğanlı dedi, yarısı soğansız dedi.
Yapma ya.
Sence soğanlı mı olur, soğansız mı olur?
Yüzde elli mi?
Evet, evet, elli elli.
Ya çok büyük bir rakam bu ya.
Evet.
Oy.
Aleykümselam, sizlere de sevgiler.
Ee, <laughs> selam sevgi gönderen seyircilerime teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Canlı yayındayız.
Yeni gelen seyircilerimize de soralım.
İnşallah canlı yayın.
Sizce soğanlı mı menemen olur yoksa soğansız mı? <chuckles>
Kimin annesi acaba soğanlı yapıyor? Ya da anneannesi?
Benimki yapmıyor. Öyle söyleyeyim.
Senin annen Tuana menemeni soğanlı mı yapıyor, soğansız mı yapıyor?
Sen yapıyor musun soğanlı yoksa soğansız mı yapıyorsun?
Ben sonra açıklayacağım.
En son açıklayacağız o zaman, tamam.
<laughs> Oktay Usta menemeni soğanlı.
Ben bence soğanlı menemeni çok fazla yemedim. Belki s çok fazla soğanlı menemen yesem de onu belki daha çok seveceğim.
Ben belki de severdin.
Evet.
O da doğru. Sevebilirdin de. Onda da haklısın Tuana'cığım. Ee, domatesler daha yeni ya.
Evet.
Yavrularım çok kızarmamışlar ya.
Olsun diyelim.
Biraz daha şu anda pembe duruyorlar.
Evet, kızıyım.
Ama e, bakalım şimdi kestiğimizde içi nasıl çıkacak onu da.
A, sen soğan getirmişsin.
Nereye getirmişim?
Masaya, şeye, tezgâha.
Aa!
A! Bakın ben bunu görmedim. Biri yazdı, "Soğan var orada."
Oo.
dedi.
Birisi kaçak yapmış, araya bir soğan atmış.
A, onu ben de bilmiyordum.
Ah, bunu kim koymuş olabilir Tuana sence?
Ben koymadım. Kesin sen koydun.
Yo, ben de koymadım.
<chuckles> Başka biri koydu o zaman.
Başka biri koydu demek ki. Kim koydu acaba?
Bence soğanlar iyi pişerse, yani, eee, tadı çok gelmezse o zaman soğanlı menemen güzel olur diye düşünüyorum. Sizce?
Ne dersin Tuana? Olur mu?
Eee, bence olur. Ekranı dik tutamıyorum şu an. Eee, biraz bugün ilk defa yapıyorum. Hani, çeviremeyeceğim. Bu seferlik böyle olsun. Bir dahaki seferde inşallah dik, eee, yapmaya çalışacağım.
Ama şu e, şimdi normalde şey Tuana e, böyle yatay olunca YouTube'un ekranı böyle oluyor.
Evet, ben de tam, eee, şu an belki de belki o başka bir şeydir.
Ama short, short videolardan dik değil. Ha, o da.
Bugünlük böyle olsun. Bir dahaki sefere inşallah dik yapmaya çalışacağım.
Tamam. Hazır mıyız? Bismillahirrahmanirrahim. Sevgimizi veriyoruz. Üç tane efendim yeşil biberin çekirdeklerini çıkarttım. Kahvaltılık hazırlıyorum.
Hafta sonunda Oktay Usta'dan. Evet, burada menemenin püf noktalarından bir tanesi biberinin ince doğranmasıdır. Kalın kalın, diri diri olursa böyle yerken gelir, yerken biraz katır kutur diyebilir.
Tadı gelir değil mi ağza? Evet. Oktay Usta kaç yaşındasın diye bir soru gelmiş.
Oktay Usta acaba kaç yaşındadır? Seyircilerimize soralım.
Bir soralım, sizce Oktay Usta kaç yaşında?
Daha çok küçüğüm ya.
E evet.
Evet. Oktay Usta acaba kaç yaşına girdi?
Kaç yaşında sizce? Tahminlerinizi alalım.
Seyircilerimizden tahmin alacağız. Şimdi efendim e, tavamızın ateşi altta yandı. Ege'nin incisi. Ege'ye gidiyoruz.
Biraz size şöyle indireyim.
Biraz zeytinyağı veriyorum. Şimdi menemende iki tane yağ kullanıyorum. Bir tanesi zeytinyağı. Önce bir cascusta. Sonra lezzetlendirmek için diğer detaylar geliyor. Evet. E, şimdi öncelikle hemen tavamız ısınmış mı? Canım ısınır mısın? Isındı. Üç tane ince kıyım yeşil biber.
elli beş diyorlar.
Yaklaştınız.
altmış yaşında yok.
Aşağı gelin.
altmıştan, eee, az, <chuckles> elli beşten de büyük diyelim.
<laughs>
<chuckles> Hadi bakalım.
altmıştan, altmıştan aşağı, elli beşten tık yukarı.
A, elli altı diye bir Bravo.
Bravo! Bravo! Bir beğeni gelir mi? Evet. elli altı yaşında Oktay Usta. Şu anda on dört yaşımda mutfağa girdim. Şu anda kaç yıldır mutfaktayım?
Evet.
Rakam çok yükseldi. Artık hesaplayamıyorum. kırk yılı geçtik.
Kırkı geçmiş olması lazım, evet.
Evet, kırk yıldan daha fazladır. Efendim Oktay Usta mutfakta on dört yaşında başlamış.
Ne kadar erken. Biraz tecrübelerini de paylaşabilirsin. İyi misin?
Biber çok acıymış, nefesime kaçtı.
Evet, böyle şeyler oluyor.
Ama acı biber de çok güzel olur menemende.
Soğanda da oluyor ama pişmiş soğan göz yakmıyor, değil mi? Öyle hatırlıyorum.
Pişmiş soğan göz yakmaz. O çeker. Şimdi hemen domatesi kesiyorum. Hazır mısın Tuana'cığım?
Hazırım.
Bismillahirrahmanirrahim. Yeni mahsul. Domatesi. Evet. İkinci püf noktasına geliyoruz. Az önce biberleri ince kıyım demiştik değil mi?
Evet.
Şimdi domateste de aynı şekilde. Domatesi de ince doğrayacağız. Yani Oktay Usta'nın doğradığı gibi. Ne yapıyoruz?
Küçük küçük doğru.
İn.
Önemli olması küçük mü olması mı domateslerin?
Evet. In. Şimdi şöyle olacak. İnce kıyım olursa domates böyle kıvamını bağlayan bir sos havasında olur. İri iri olursa biraz diri diri kalır. Biberin güzelliğine bakın ya. Allah'ım şu güzelliğe bak.
Güzel de koktu. Biraz acı, benim de gözüm yandı sen getirince buraya.
Can. Benim nefesimi yaktı. Şimdi hızlan bakalım Oktay Usta. Kahvaltılık hazırlıyorum canlı yayında sizler için.
Ben de bu sırada sorulara cevap vereyim.
Lütfen sorular.
Oktay Usta kaç çocuğunuz var diye bir soru gelmiş.
Evet, o sorunun cevabı sende Tuana.
Biz, eee, üç kız kardeşiz, iki tane de ablam var. <chuckles>
Sen kaç numara oluyorsun ya?
Ben üçüncü numara oluyorum en son.
Evet. Biz e, de o zaman e, ekranlarda, televizyonda e, yemek programı yaparken dünyaya geldi yavrumuz. Şimdi artık sosyal medyada büyümüş de babasına moderatörlük yapıyormuş.
Bugün size moderatör olmak istedim. İnşallah iyi gidiyordur.
Başarı, bence başarı var.
Ben de öyle düşünüyorum.
Bir bakın hemen e, tekrar döneceğiz oraya.
Tamam.
Biberlerin bakın biraz az bir şey kızarsın. Hani kızarmış biberin bir tadı vardır ya.
Hani piş pişince küçülüyor zaten değil mi biraz?
Evet küçülüyor ama hani biber e, kızardığı zaman bir lezzeti olur ya. Onu yakama, yakalamamız lazım.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet yakaladık o güzel. Şimdi ver domatesi açın.
Bir soru geldi.
Buyurun.
Akşama diyor ne yemek yapayım? Akşama bir yemek önerisi verebilir misin?
Tabii hay hay efendim. Tam böyle güzel akşama bir seyircilerimiz tavuklu bir mantar sote yapabilirler.
A, evet.
Et yemek istemeyenler sadece mantar sote de yapabilirsiniz. Sarımsak verin, acı verin içerisine güzel, acılı, güzel. Hatta isterseniz e, YouTube kanalımda paylaşmıştım. Mantar kokoreç bile yapabilirsiniz. Enfes oluyor.
Bir soru daha var. Bu çok güzel bir soru.
Buyurun efendim.
Eee, yemek sizin için tutku mu yoksa bir sorumluluk mu?
Efendim benim için bir tutkudur. O tutkuyu yakalayınca zaten sorumluluk da beraberinde gelir. Birlikte.
Evet.
Hem tutku hem sorumluluk. Çünkü sorumluluk olmazsa zaten o zaman e, ne olur? Ne deniyordu? Lay lay lom mu oluyordu tam?
Galiba öyle bir şey. Bir soru daha var.
Buyurun efendim.
Kurabiye yapmış biri. Önceden ısıtılmış fırına mı, eee, koymalı yoksa soğuk fırına mı?
Efendim mutlaka bu çok önemlidir.
Bu önemli bir şey sanırım.
Eğer ki soğuk fırına kurabiye atarsanız içindeki tereyağı yavaşça böyle kurabiyeniz tamamen tepsiye yayılmış olur. Çünkü ısı yavaş geldiği için. Ama yükseğe verdiğinizde kurabiyeniz kendini yukarı doğru alır. Bu önemli bir noktasıdır.
Bir sorumuz daha var.
Buyurun efendim.
Yağlama hamurunun Bir dakika azıcık yukarı çıkalım. Eee, yağlama hamurunun püf noktası var mıdır?
Çıkalım.
Eee, hani, güzel olması için bir püf noktası var mı yoksa
Tabii şimdi hamur işlerinin püf noktası şudur. Hamur yumuşak tutulmalı. Mayalılar var, mayasızlar var. Bunlar gruplarına göre ayrılırlar. Fakat e, mayalılarda kıvam yumuşak olmalı. Sert bir kıvam olursa istediğiniz performansı alamazsınız. İçine biraz süt, biraz yoğurt koyarsanız yumuşacık olur. İki sefer mayalandırırsanız yalnız. Önce birinci mayalandırma
Hı hı.
yapacak. Ondan sonra şeklini veriyorsunuz. Tepsi mayası ve sıcak fırına.
Rica ederiz, ne demek.
Evet Tuana'cığım geliyor musun? Hazır mısın?
Evet.
Şimdi menemenimizi şöyle ben kameraya doğru tutuyorum. Görebildik mi?
Eee, görüyoruz. Evet, bu görüyoruz.
Heh, tamam.
Şimdi domatesler yarı kıvama gelince buranın içerisine, bu dört kişilik bir menemen. E, iki büyük domates olabilir ya ben büyük bir domates kullandım. Ya da çok böyle iştahlı olan için sayı değişebilir tabii. Tuzunu da ver aşçım.
Ay, biber beni burada bir yaktı, bir yaktı valla.
Sormayın beni de yaktı. Tuzunu veriyorum.
Çok acı bibermiş galiba.
Evet. Ee, biber, biber bugünkü bizim menemenin biberi acı çıktı.
Ay.
Ben şimdi menemende kıymetli takipçileri
Aleykümselam.
menemenin yumurtasını verince her şey tam olunca bir kaşar peyniri veriyorum. Böyle süzülüyor, sonra da uzuyor. İçine beyaz peyniri sevenler beyaz peynir koyabilirler, cheddar sevenler cheddar koyabilirler. Ben bugünkü menemenimize iki yumurta kırıyorum müsaadenizle.
Eee, görüntü bulanıklaşmış.
Öyle mi?
Eee
Tuana, biz bunu nasıl çözeceğiz bilemiyorum. Bugün, bugün ilk denememiz.
Biraz bi herkese bir soralım. Görüntü nasıl şu an? Eee, ona göre bir düzeltme yapmaya çalışayım.
Sor balım.
Bir soralım.
Hemen seyircimize baktıralım.
Bir ara muhlama da yapar mısın?
Önümüzdeki hafta ister misiniz ee, bir mıhlama hazırlık?
Güzelmiş şu an.
Tamam, çok güzel.
Tamam.
Evet, önümüzdeki hafta o zaman her hafta, hatta şöyle gidelim. Bir sonraki haftanın, bir sonraki canlı yayında yapacağımız tarifi seyircimizden istekler üzerine yapalım.
A, evet, öyle yapalım. Bir dahaki canlı yayın için sizce ne yapalım? Eee, burada beraber yapmış oluruz hem.
Mıhlama diyenler var.
Eee, evet, başka bakalım ne gelecek?
Bakalım seyircilerimiz ne istiyorsa biz onu yapalım. Her hafta bir sonraki haftanın isteğine göre hareket ediyoruz.
Tam net değilmiş.
Tamam.
Eee, ama evet.
Gör.
Bir dahaki sefere dik yapacağım canlı yayını. Bu sefer böyle olsun.
O, e, tabii, evet, biz onu YouTube'la görüşelim.
Biz bilemedik galiba o şeyi.
Hangi e, açıdan e, tamam, meze de yaparız.
Hımm, meze tarifi. Eee, pasta olabilir.
Pasta canlı, canlı yayında biraz uzun olabilir.
Biraz uzun süre. Belki kekini önceden Belki börek olabilir, belki börek yapabiliriz.
Böyle yarım saatte yapabileceğimiz tarifler düşünelim. Tamam, olur. Böyle tavada hızlı şak şip şak.
Evet. Eee, diyet yapanlar için A, bunu yapalım diyet yapanlar için.
Tamam. Ya.
Ben de diyet yapmayı seviyorum çünkü.
Ay yavrum benim büyümüş de diyete bile girmiş ya.
Bence bir Sizin için yaptıracağım diyet tarifi.
Olur mu? <laughs> Tamam. Birazcık yumurta için az bir şey tuz veriyorum. Domates için ilave etmiştim oraya. Hemen şimdi güzelce çırp. Bakın tereyağını verdim. Şu anda e, tereyağı, domates. Bakın öyle güzel oldu ki kıvamı. Bak şöyle gel. Şu güzelliğe bak.
Biraz bize yakınlaştırırsan çünkü ben zoom yapmayı tam şey yapamadım.
Tamam.
Evet, gözüküyor sanırsam şu an.
Evet.
Bizde sadece biraz daha şey gidiyor. Evet, evet gözüküyor.
Tamam, göründü. Ver şimdi karabiberini de kırıyorum. Değirmenden karabiber. Şimdi e, böyle e, çok uzun olmayan, sizi de sıkmadan e, güzel böyle pratik tarifler, yaz tarifleri inşallah hazırlayacağım. Haftaya ne istediler seyircilerimiz?
Muhlama olabilir, börek olabilir, meze olabilir.
Haftaya Karadeniz'e gidiyoruz. Haftaya mıhlama.
Olur. Şimdi iki tane yumurtayı güzelce çırpın. Çırptık. Çırptıktan sonra gezdiriyorum üzerine. Hadi bakalım aşağı.
Hadi bakalım.
Şöyle yumurtayı döktüm. Yumurtayı döktükten sonra ee, ne yapıyoruz? Böyle şöyle karıştırmıyoruz.
Karıştırmıyoruz.
Şöyle bak.
Ben öyle karıştırınca olmuyor benimkine.
Bak şu yöntemle. Böyle ben e, böyle e, normal
O zaman hızlı mı pişirmiş oluyoruz, hızlı karıştırınca?
o öyle yaptığınız zaman böyle biraz dengesi değişik oluyor.
Evet, daha katımsı oluyor, evet.
Bak şöyle kaşığın ucuyla şöyle vurun. Tık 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 tık. Canım güzel güzel pişer misin? Böyle sevginizi verin. Yaptığınız yemekle mutlaka konuşun. Ben e, yaptığım yemeklerle mutlaka konuşurum.
Teşekkür ederiz.
Hemen altını kısıyorum. Şimdi canım ne yaptın aşçım? Evet. Şimdi kısık ateşte kaşar rendeliyorum üzerine.
Kaşar yerine başka ne koyabiliriz?
Kaşar peyniri olur, beyaz peynir olur.
Cheddar olabilir belki biraz.
Evet, cheddar da olur.
Cheddar da olabilir.
Cheddar da yakışır.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Bakın şimdi hemen ver kaşarını. Kaşarı en son verin böyle. Üzerinde erimiş bir kaşar olsun.
Yani pişmeye yakın mı gibi.
Evet, pişmeye.
Evet.
Tamam, bu kadar yeterli. Çok olmasın. Kıs, kısık ateşte şimdi demlendiriyorum. Evet, şimdi Oktay Usta menemeni soğanlı mı seviyor, soğansız mı seviyor? Açıklıyorum.
Galiba soğansız seviyor gibi geldi bana.
Evet efendim. Ben menemeni soğansız seviyorum.
Oktay Usta menemeni soğansız seviyormuş.
Çünkü annem e, rahmetli bize e, menemeni soğansız yapardı. Eğer ki anne soğanlı yapmışsa, çocuk soğanlı alışmışsa soğanlı da güzeldir.
Bir gün soğanlı da yapalım ama.
Olur.
Bir gün soğanlı da yapalım size.
Tamam.
Ben sanki soğanlı sevmiyorum diye soğansız yapmış olabiliriz şu an.
Evet, bugün soğansız yaptık. İnşallah soğanlı menemen de yapacağım ama söz. Hayır.
Onu da sözünü vermiş olalım burada.
Evet, çünkü soğanlı menemenin de bir şeyi var.
Soğanlı da yapalım.
Onun da kendine göre bir kriterleri var.
Tabii ki.
Soğan ne kadar pişmeli, nasıl doğranmalı, bu ayrıntılarıyla birlikte inşallah onun tarifini de sizlerle paylaşacağım. Menemenimiz için son bir dakika ve daha vaktimize de bir dakika.
Evet.
Yarım saatlik hemen hemen canlı yayınlar düşünüyoruz. Ee, daha az, kısa ya da daha uzun, siz ne istersiniz? Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Sizleri çok seviyorum kıymetli takipçilerim. Ailenizin aşçısı efendim YouTube'da, canlı yayında da haftada bir gün inşallah birlikte olacağız. Hangi günleri olsun?
Onu bir konuşalım, o şekilde sonlandıralım.
Yorum. Yorumlarınızı bekliyorum o konuda.
Bir bakalım.
Çırpalım. Şimdi kaşarı erimek üzere.
Evet.
Tamam. Menemen, menemende bir de şöyle bir püf, püf noktası var.
Hı hı.
Çok kurutmayın. Yumuşak.
Yani s biraz daha kıvamında değil mi?
Ekmeğinizi şöyle daldırdığınızda. Aa, Tuana ekmeği unuttuk ya.
A, evet.
Uy, çok özür dilerim.
Ekmeği unutmuşuz.
Vay vay vay.
Çatalla şey göstermiş oluruz.
O zaman çatalla gösterelim. Tamam.
Ekmeği benim de aklıma gelmedi.
Tamam. Şöyle bir önce seyircilerimiz.
Cumartesi veya pazar günü yapalım. Eee, öyle bir şey hafta içi.
Tamam.
Gözük gözüküyor şu an evet.
Bulunduğu yer iyi mi Tuana? <laughs> Tuana zoom yapalım.
Bir dahakine zoom'lu şey yapacağım.
<laughs> Bura şey yapacak. Bir dahaki sefere.
Bir dahaki sefere bir bakacağım çünkü şu an, eee, tam bilemedik biz de.
Evet, e, bu bugün ilk canlı yayınımız e, böyle oldu. İnşallah bir dahaki sefere e, kamera dik mi, böyle yatay mı?
Bir dahakine kamerayı dik yapalım. Çünkü galiba yan o hani, yan olmuyor sanırım.
Bilmiyorum. Şimdi biz onu YouTube'a soracağız.
Bilemedik biz onu.
Bize de öğrenelim.
Biz onu bir öğrenelim. Ona göre dönelim.
Evet, şimdi veda etmeden önce menemenimizin kıvamını e, efendim merak etmişsiniz.
Teşekkür ederiz.
Sizleri çok seviyorum. Güzel günler, mutlu günler, huzurlu günler sizlerle olsun. Tüm annelerin anneler gününü kutluyorum. Rabbim sofralarınıza bereket versin. Evinize huzur versin. Her vakit sizler için dua ediyorum. Vefalı olmaya özen gösteriyorum. Şimdi menemenin kıvamını görmek ister misiniz?
Menemenimizi de gösterelim.
Allah'ım bu nasıl bir güzellik. Bak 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 bak. Kaşar peynirinin uzamasına bak.
Bakın çok güzel duruyor.
Görüyor musunuz?
Evet.
Her açıdan döndür açım. Ekmeği daldırın. Çatal kaşık kullanmayın.
Instagram story'e de daha yakın hâlini koymuş olurum. Oradan daha net bakabilirsiniz.
Efendim bizi Instagram'dan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Buyurun sofraya. Oktay Usta tarifler gelmeye devam edecek.